Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Mert yok mu?
Yukarıda. Ne oldu?
Mert! Mert!
Hop dedik. Ne haber? Konuştunuz mu Leyla?
Ha konuştuk konuştuk. Ulan nereden çıkardın o söylediklerini? Beni de aptal yerine düşürdün ya.
Akşam uzayla çalışacağız da storyboard hazırlıyorum. Dağıtmayalım.
Ne oldu ki? Ya ne ne oldu? Yokmuş işte öyle bir şey. Bir tarafından uydurmuşsun.
Hadi ya. Ben de çok sevinmiştim ya. Tüh. Bak. Baksana bak erkek olur diye isim listesi yapmışım bak. Bak şuraya bak ya.
Ya oğlum işin gücün yok mu senin ya? Ha? Ben de salak gibi inandım. Yokmuş işte öyle bir şey.
Alo, ne haber Eylül?
Ay sabahtan beri senin aramanı bekliyorum Mira. Tırnaklarımı yedim resmen. Bana bir manikür borçlusun bilmiş ol.
Niye, ne oldu ki?
Hiç. Yani dün hastaneden sonra konuşmadık. Ben de bugün bütün gün okuldaydım. Sen de gelmeyince merak ettim.
Merak edilecek bir şey yok, iyiyim ben.
Hmm. Bugün ne yaptın peki?
Bugün aslında dünden daha kötü bir gündü. Kenan'ın yanına gittim.
Ya Mira ne gerek vardı ya?
Nevin Hanım'la kavga ettim. Yaman'la kavga ettim.
Ay çocuk senin yolunu dört gözle bekliyordu.
Ya bu hamilelik saçmalığı nereden çıktı Allah aşkına Eylül?
Ay Mira bari benden saklama ya. Yani gizlemene gerek yok ki. Ben zaten biliyorum senin hamile olduğunu. Kulaklarımla duydum. Ne demek yok öyle bir şey?
Ya yok tabii öyle bir şey. Kim nereden çıkarttı anlamıyorum ki ben.
Selim abiyle Sedef hastaneden döndükten sonra konuşuyorlardı. Onlardan duydum.
Ya Mira mı dediler? Sen duydun mu kulağınla? Emin misin?
Ya o değilse kim ki?
Anne!
Hadi canım. Yok artık.
Selam gençler.
Ee, Selim abi. Sude Hanım hamile mi?
Yakaladım. Bakıştınız. Evet, bakıştınız. Dün gece de terasta bundan konuşuyordunuz zaten.
Sen bizi mi dinliyordun?
İstemeden kulak misafiri oldum diyelim. Ben Mira sanıyordum ama.
Aman ha! Sakın kimseye bir şey söylemediniz değil mi?
Yani ben sordum tabii.
Eyvah.
Yok ama annesiyle ilgili hiçbir şey demedim.
Onu da sonradan akıl ettik.
İyi bari henüz kimse bir şey bilmiyor.
Aman bilmesin de zaten. Özellikle Mira sakın duymasın. Lan Mira!
İyi akşamlar.
Annem nerede?
Oh gel gel. Her şeyi hazırladım. Kahveler de hazır. Bu gece sabahlıyoruz.
Bitince bizimkilere söz verdim, sunum yapacağım. Meraktan çatlıyorlar.
Oh bomba gibi olacak ya. Bombastik.
Ders için hiç sabahladığınızı göremiyorum. Anca bunlar için.
İşte Selim Serez'den bir baba klişesi geldi.
Ya hakikaten ayıp ama ya. Hiç yakışıyor mu Selim Serez? Burada sanat için çalışıyoruz.
İyi iyi o zaman. Kolay gelsin.
Hadi ben de bu akşam babamdayım. Çüz.
Hadi iyi geceler, kaçtım ben de.
Ha Mira'ya mı? Ee, demin gördüm de ona gidiyorsun sandım.
Mira burada mı?
Ee, evet, arkasından seslendim duymadı, eve girdi.
Eyvallah.
Bitti artık.
Yavaş ol, bağırma.
Herkes duysun. Umurumda bile değil. Bundan daha fazla rezil olamazsın ki ya zaten.
Mira, sınırlarını zorlama.
Bugün hesaplaşma günü. Sırada sen varsın. İçimi dökeceğim. Sonra da seni tamamen hayatımdan çıkartacağım.
Bak öfkeni anlıyorum.
Sen bizi hak etmiyorsun.
Senden utanıyorum. Başkalarına yaslanarak yaşadığın için. Sen kendi ağzınla söylemiştin ben balık tutmaktan değil, yemekten keyif alırım diye. Bir asalak gibi yaşadığın için utanıyorum senden ya. Birilerinin sırtında olmaya mecbursun çünkü sen. Ama kimseyi kendine olduğun gibi sevdiremiyorsun. Sevdiremezsin de. Çünkü insanları kendine mecbur bırakmak için karnında bir bebeğin olması lazım sürekli.
Mira, Mira iyi misin?
Mira bırak!
Babamla evlendiğinde de ben vardım karnında. Şimdi daha iyi anlıyorum. Ben de bir projeydim senin için. Tuzağının bir parçası. Ama bu sefer olmadı Asude Hanım. Hesapların tutmadı. Ava giderken avlandın. Şimdi ne yapacaksın? Ya bebek Kenan'dansa? Ne yapacaksın?
Mira, lütfen.
Bir yolunu bulup kurtulacak mısın? Keşke benden de kurtulsaydın. Babam, Beren sana mahkum olmasalardı. Bu benim son görüşün.
Ya ben çok canım yanıyor artık. Yoruldum düşmekten.
İkimizin de yarası aynı Mira. Ama yenilmedik, yenilmeyeceğiz. Benden kaçma. Birbirimize sığınalım.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ha ben bu aracın fiyatına bakıyorum da yazmıyor.
Yalnız bu araç opsiyonlu efendim. Hatırlı bir müşterimiz için hafta sonuna kadar elimizde tutuyoruz.
Hayır satamazsınız bunu ya, ben alacağım.
Yalnız fiyatını bilmiyorsunuz.
Ne kadar? Abi inanmıyorum ya. Yok inanmıyorum.
Zaten böyle bir şey olacaktı da Asım Bey'den böyle bir jest gelince altında kalmayayım dedim.
Hala mı aynı şeyi izliyorsun ya? Kapat şunu artık, sinirlerim bozuldu iyice.
Tamam abla, bizimle ilgili bir şey yok zaten.
Efendim?
E, pencereye çıksana, aşağıdayım.
Aşağıda mısın? Yukarı gelsene.
Ya sen bir bak.
Ne oldu? Hii! Arabanı geri mi almış?
Yaman ne yaptın sen?
Sürpriz. Sevinmedin mi?
Abindeki parayı mı geri aldın?
Hayır, para onda, istediğin gibi.
Peki nasıl yaptın?
Sonunda şarkımı satmaya karar verdim.
Ne? <laughs> İnanmıyorum. Çok
Sadece benim değil senin de sayende arabayı geri aldık. Gördün mü?
Ay inanmıyorum. Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs> Sen hayal aleminde yaşıyorsun galiba Yamancığım. O dediğin paraları şarkı satmak için bu piyasada en az yirmi yıl olman lazım. Ama yeteneklisin. Fiyatı düşürdüğün zaman ara beni. Hadi. Yolun açık olsun.
Merhaba, iyi günler. Çeki bozdurmak istiyorum.
Böyle bir şey yapmana gerek yoktu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama ben yenilgiyi kabul etmiyorum Mira. Bu savaşı kaybetmeyeceğiz. Yeter ki sen yanımda ol, elimi tut.
Yenilmedik. Vazgeçmeyeceğiz.
Vazgeçmeyeceğiz.
Aa, Aras. Ali'nin abisi.
Hı.
Köşelisin köşeli. Keskin bıçak gibisin.
Yarim keskin bıçak.
Kendine zarar veriyorsun, başkasına değil yemin ediyorum. Biraz ılımlı olsan, o kapıları sıkı sıkı kapatmasan.
O kapılar biz tekme tokat kapının önüne koyulduğumuzda çat diye kıçımızda kapandı teyze. Kafamız duvarlara vurula vurula kapandı. Küfür edile edile kapandı o kapılar. Yumruklarımızı ilk sıktığımızda kapandı o kapılar.
Sesini yükseltme.
Sen de bunları bildiğin halde o çocuğu yolladın değil mi oraya gene?
Vallahi billahi ben yollamadım Aras. Nereden taktın oğlum? Aa! Baban aradı, gel bir konuşalım dedi. O da para alacağım diye gitti.
Birileri çok çabuk unutuyor olanları.
Ne unutacağım be? Hiçbir şey unutmadım. Ali de unutmadı, merak etme. Sana bulaşmasın diye atladı gitti.
Bana soracak bana. Anladın? Adam yere koyup ilk önce bana soracak. Ya yemin ederim var ya çekip gideceğim bu evden bak. Sen o zaman gör. Sen de rahatlayacaksın, Ali de rahatlayacak.
Baksanıza yukarıda ne oluyor?
Ee, tehdit etme beni be. Gideceğim gideceğim diye hiçbir yere gidemezsin.
Ya madem söylediklerini düşündüklerim bu kadar önemli değil. Çekeyim gideyim buradan. He? Bari göz önünde olmam. O zaman artık ne yapıyor artık? Babasının kucağına mı oturur? Üvey annesine mi sarılır? Ne yaparsa yapsın umurumda bile değil.
Aras Allah aşkına böyle konuşma. Bak benim de tansiyonum çıkıyor. Babana yükselip beni üzüyorsun.
Gel hadi.
Ee, ben Selim abinin yanına gitmem lazım bir ofise. Ne haber Saferi?
Ya gidersin yine. Şu şarkı meselesini bir anlat.
Hoş geldin.
Teyzem bak sana kaç defa dedim. Bu adamla alakalı anladım hassas olduğunu biliyorsun. Hır çıkacağını biliyorsun. Ya bildiğin halde niye yolluyorsun? He? Ya yolladın seni dinlemiyor. O zaman bana niye söylemiyorsun he? Niye? Eşek başı mıyım lan ben burada?
Ay Ali mi bir yere gitmiş? Onun yüzünden mi kavga ediyorlar acaba?
Çok ayıp, tamam dinleme.
E ne yapayım, evin içinde oluyor neredeyse, kulaklarımı mı kapatacağım?
Artık bir şey ummamalı anladın mı? Bir şey istememeli.
Ne yapayım? Kolundan tutup gitme diyecek yaşı geçtiniz artık. O da kendi babasıyla hesabını kendi görecek yaşta. Sürekli senin verdiğin kararlara göre yaşayamaz.
Yaşar efendim, yaşar. Anladın? Kendi ayaklarının üzerine durana kadar ne dersem o olacak.
Bağırma.
Bağırtırmayın lan o zaman.
Anlatsana, sen mi aradın yapımcı yoksa onlar mı seni aradılar?
Ya bu hale geleceğini biliyorsun benim, değil mi?
Beren, Yaman arabayı geri almak için şarkısını satmış da.
Ben bayılıyorum sanki böyle olmaya.
O kadar etti mi o şarkıya?
Yani etmiş ki araba dışarıda Berencim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ya benim hassas olduğumu bilmiyor musun?
Sıfır bir sus kızım. Ay çok heyecanlı ya. İnanamıyorum gerçekten.
Nedeni ne olursa olsun o ayyaş adamın kapısına gitmesini istemiyorum ben teyze. Bak yarın öbür gün o ibne yüz bulacak gelecek kapıya. Bak geçenki gibi olmaz, ağzını burnunu dağıtırım bu sefer ha.
Yani stüdyoya soktular işte. Dinlediler. Kayıt şu bu. Sen söyle dediler bir de.
Ali mi geldi? Ali mi geldi?
Allah aşkına. Bulaşma kardeşine, önce bir dinleyelim.
Tamam. Ali!
Aras gel buraya, belki pişman olmuştur.
Ali!
Ay kardeşini dövecek vallahi bu.
Lan Ali!
Şşt, dedim sana.
Ya dinlemeyin hey. Ayıp.
Neredesin lan sen?
Ne oldu ki?
Ulan bilmiyormuş ayağına yatma bana. Sen biliyorsun ne olduğunu. Geç içeri.
Yine o adi herife gittin değil mi?
Ya girsenize içeri ya.
Bağırma apartmanda.
Karışma.
Evet, babama gitti.
Hala babama, hala babama diyor.
Elimi elini kaldırma.
O yemiştir sopasını. Ha? Niye çağırmış seni? Eli mi kaşınmış yine?
Aras.
Tüylerim diken diken oldu ya.
Ay, benim de aklıma annemle babamın kavgaları geldi.
Yaman bir şey yapalım mı?
Ya yok, gidilmez.
Tamam sen geç içeri. Sen de dur burada.
Dilendin değil mi o adama? Ha? Gittin para istedin değil mi?
Abi bak ben dilenci değilim. O para bizim hakkımız. O para bizim hakkımız.
Oğlum ben sana kaç defa söyleyeceğim. Bizim o parada bir hakkımız kalmadı. Ondan bir alacağımız yok diye kaç defa söyleyeceğim ben sana. O adam bizim babamız değil. Bizim babamız değil, değil.
Aa, yeter be!
Ay, apartman başımıza yıkacak bunlar ya.
Ya Yaman böyle olmaz. Çıkalım mı yukarı? Ha bir şey yapalım ne olur.
Köpek bile korktu ya. Yok bir şey canım, yok bir şey, merak etme sen.
Ee, hadi sahile gidip yürüyelim biraz. Ne dersiniz?
Yaman alışkın tabii mahalle hayatına, dokunmuyor ona böyle şeyler.
Kırmak, kırmak rahatlayacaksan al, al rahat et.
Bize mi yaptı onu, yukarıdakilere mi? Anlamadım. Bak şimdi ben sana ne yapıyorum o zaman. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bırak. Sana ne ya? Sen de havla kızım. Havla. Hav yap bakayım. Hov. Hov. Hadi.
Hadi hadi Safari'yi de alalım, dışarı çıkalım. Değişiklik olsun. Hem biraz ortalık sakinleşir.
Gözünü seveyim gitme. Nereye gidiyorsun?
Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Ama apartman hayatı işte. Hiçbir şey dört duvar arasında kalmıyor. Zamanla alışırsınız.
Öldürecek bunlar beni.
Gelin gelin bir su getir hemen Beren.
Ay, olay çıkarmadan rahat etmez o şimdi.
Bir hava alsın, sakinleşir.
Anahtarı da yukarıda unuttum. Ali de çekip çıkarsa kalırız dışarıda.
Tamam tamam hemen Beren alır. Hadi koş Beren koş. Buyurun siz.
Bu oğlanın geldiği her gün böyle. Aras küçüktü, gittiler Almanya'ya. İş buldular, kaldılar. Sonra Ali doğdu. Birkaç sene sonra kız kardeşim ben dayanamıyorum artık dedi. Boşandılar. Aslında babaları ahikken dünya iyisi bir adamdır ama içince bambaşka bir insan olur. Sonra ikisi başka insanlarla evlendiler. Kız kardeşimin kocası çocukları istemedi. Aynı sene babaları Türkiye'ye dönmek istedi. Aldı çocukları geldi.
Sonra içkili bir gecede Ali'yi dövmeye kalkmış. Aras da bardak taşmış tabii. Kardeşini korumuş, babasını zor aldılar elinden. O geceden beri benim evdeler. Altı senedir.
Açayım mı kapıyı gelsin?
Hayır hayır dur bir şimdi. Ee?
Bir ev satıldı. İyi zamandı. Bizimkilere de para vereceğim dedi. Ama yıllardır oyalıyor çocukları. Aras sinirleniyor. Haklı aslında çocuk.
Safari!
Ben onu alayım çıkarayım dışarı. Beren tasmayı versene.
Ay bu kadın bayağı bizim evi dinliyor. Bayağı yani bardak koymuş dinliyor.
Allah Allah.
Tasmayı versene.
Keşke Aras'a da bir bakınsan. Keçi gibi tırmanmıştır o şimdi arkadaki tepeye. Bağrını açmış bağırıyordur.
Ben tutayım.
Allah korusun bir gün bir delilik yapacak diye çok korkuyorum. Hep aklımda gitmek var, hep.
Yalnız yukarıdakinin durumu da pek iyi değil. Esas onun şefkate ihtiyacı var.
Doğru söylüyorsun. Kusura bakmayın çocuklar, ne olur. Her zaman böyle olmaz. İşte olunca da alt üst oluyoruz. Ay, üstümden tır geçmiş gibiyim, her yerim ağrıyor.
Asıl bizim evimizden tır geçti. Bu ne böyle ya?
Ali gerçekten çok üzgün müydü?
Ben ne bileyim canım. Bir an önce kalksın diye söyledim. Abla sen de Allah aşkına yüz verme şunlara artık, yani bir adım sonrası kapımızı çalıp evimizin içinde kavga edecekler. O kadar yüzsüzler bunlar. Hayvan sevmeyen ayrıca insan da sevmez. Hey komşu komşu duydun mu? Neden? Ablacığım bunlar gürültülü anlaşıyorlar. Ben artık çözdüm dillerini. Öyle yüz yüze konuşmak yok insan gibi.
Safari gidiyor bugün evden.
Ya?
Evet, hazır araba varken götürüp bırakalım.
Hayır ya.
Evet hayatım, sırf sen istiyorsun diye eve kapanamaz. Altın Koy'da daha mutlu, hem gezdirmiyorsun da. Bütün gün eve tıkılıp kalıyor.
İki gün sonra alışır havlamaz abla, lütfen kalsın.
Hayır, itiraz etme Beren lütfen. Hem daha adam akıllı biz yerleşemedik. Bir yerleşelim, bir düzenimizi oturtalım. Havalar biraz düzelsin. Tekrar alırız.
Peki o zaman. Safari da gitsin, eski hayatımıza ait hiçbir şey kalmasın, oldu mu?
Bak şimdi ya.
Of ya.
Alo Selin. Ha kim var evde? Sude Hanım evde mi? Of abla ya! Biz Safari'yi bırakacağız da. Yok yok o gelmeden bırakmış olurum ben herhalde. Tamam. Teşekkür ederim.
Demek Narlı Çeşme'nin omzu da burası ha.
Teyzem mi gönderdi seni?
Gel. Ben de kafam attığında bizim orada tren yolu var. Oraya giderim. Orası da bana omuz olur. Trenlerin gürültüsü beynimin içindeki sesleri ancak susturur. Yani birbirimize benziyoruz.
Ohoho. Biraz önce sevgilisini arabaya hediye eden biri mi söylüyor bunu? İyiymiş.
Hediye etmedim, iade ettim.
Ney?
Uzun hikaye. Tamam mı?
Aras. Nasıl bir günde tanıştığımızı hiç unutmayacağım.
Teyzen senin için endişeleniyor. İstiyorsan bir mesaj at.
O endişelenmeye bayılır zaten. Mesele de bu ya.
Ya birbirimize benziyoruz derken boşuna söylemedim o lafı. Teyzem biraz ucundan bahsetti de. Biz de babamla ilgili büyük sıkıntılar çektik. Annem, abim.
Hiç ölmesini diledin mi? Hiç o kadar nefret ettin mi yani? Ben öyleyim de.
Öldü benim babam. Yani kendi başını yaktı diyebilirim.
Darısı bizimkinin.
Şş deme öyle.
Hayattayken çöz meseleni. Eğer çözemiyorsan da zamana bırak, didişme.
Ya benim meselem oldu falan yok. Ben her şeyimi hallettim. Ali'nin hala ondan bir beklentisi var. Benim kızdığım şey o.
Ben sana laf söylemek bana düşmez. İşine de karışmak istemem ama... eğer hala kızıyorsan senin de bir beklentin var demektir. Babanın pişman olmasını istiyorsun. Acı çekmesini istiyorsun değil mi? Seni özlemesini, senin yokluğunu hissetmesini. Eğer hala kızıyorsan umudunu kaybetme derim. Ben de öyle olmuştu.
Hiç iyi bir anım olmadı ki. Neyi hayal edeceğim? Neyi umut edeceğim? Ama neyse. Yani ne olursa olsun Ali'yi hırpalamamam lazım. Haklısın.
Aynen öyle. Bırak herkes kendi tecrübesini yaşasın.